Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time.
Merhaba arkadaşlar, ben Azman. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında bahsetmeye yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanalı gördüyseniz sizler de fark etmişsinizdir zaten. Kanal baya böyle profil fotoğrafım olsun, onun dışında banner olsun, her şey değişti. Sizlerin de gördüğü gibi efsane bir şey oldu bence. Peki arkadaşlar, neden bunu yaptım? Yani neden Zula temalı şeyimizi değiştirip Fortnite'a yöneldim? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bundan yaklaşık 1,5-2 ay boyunca öyle video gelmeyecek. Belki ayda bir kere filan video atacağım. Bunlardan bahsedeyim. Sonrasında arkadaşlar yeni bir PC almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni PC alırsam o yüzden Fortnite videoları gelecek. Bu yüzden Fortnite temalı şeyler yapmaya başladım. Onun dışında sistemin özellikleri şu anda GPU olarak, CPU olarak arkadaşlar Ryzen 5 3600 4.2 612 çekirdek, ekran kartı olarak RTX MSI'nin 2060 Super Ventus 8 GB ekran kartı. Zaten daha detaylı bilgi istiyorsanız YouTube'da hakkında kısmında yazıyor bunlar. Anakart MSI'nin B450M. İşte bu şekilde RAM 16 falan. Bunlar şey yapacağım arkadaşlar. Yaklaşık bu 1,5-2 ay sonra olacağı için ben bu bilgisayarı 1,5 ay 2 ay sonra alacağım için de videolar 1,5-2 ay sonra gelecek. Belki 3 ay sonra gelecek. Ama ayda bir kere video atarım büyük ihtimal arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. Yani o yüzden değiştirdim bu banner'dır, profil fotoğraflarıdır. Onun dışında da arkadaşlar istek oyunlarınız varsa video içerik önerilerini Discord'dan yazabilirsiniz. Bye.